Haberim Var kanalından hepinize merhabalar, Bakan Çavuşoğlu'ndan Suriye açıklaması, görüşmelere İran'da katılacak. Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Ankara'da İran Dışişleri Bakanı Abdullah Yan ile ortak basın toplantısı düzenledi. Bakan Çavuşoğlu'nun açıklamalarından satır başları, cilve gözü sınır kapımıza ulaşan yollar deprem sebebiyle zarar görmüştü, bunların tamir edilmesi için gerekli adımlar atıldı. 475 yardım tırı geçti. Kilise açılan iki tane sınır kapımızda insani yardımlar için kullanılabileceğini söylemiştik. Kilis tarafından da Suriyelilere yardım ulaştırıldı. Bimin yardımları kesintisiz şekilde devam ediyor. İnsani yardım için hava sahamızı da açtık. Dışişleri Bakanlarının toplantısı için çalışmalar devam ediyor. Dörtlü bir şekilde yapmayı planlıyoruz. Rusya'dan gelecek hafta Moskova'da teknik toplantı için davet aldık. Bakan yardımcımızı da Moskova'ya göndereceğiz. Bu toplantıya İran tarafı da katılacak. Daha sonraki aşamada hepimizin uygun gördüğü bir tarihte dışişleri bakanları toplanabilir.